Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hocam Azat tuvalette sigara içiyor kaçak şekilde.
<laughs> Bir sus. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Elif. Oyuna bugün GODZİLLA AWM gelmiş. Bir inceleyelim bakalım. <laughs> Yanlış yere girdim. İnceleyelim AWM'yi önce. Ses çok fazla.
Bayağı iyi yalnız bu arada, ben bir şey söyleyeyim mi?
Aynen, efsane.
Mükemmel. Oo.
Oy, bayağı iyi. Tamam, hadi bakalım.
Bayağı iyi. Tamam, deniyoruz hadi.
O zaman ilk onluyu açayım mı?
Açıyorum.
Bu varmış bende oğlum bir sürü.
Kullan kullan kullan.
Hadi bakayım. Bende gelmez ya, hissetmiyorum bu sefer. Gelmeyecek.
İlk onlusunu ilk şeyini ben de bastım da gümüş parçacık verdim.
Aynen, boyayla gümüş parçacık. Bir onlu daha açıyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Bismillah bismillah bismillah. <laughs> Rutin şeyimizi yapalım.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Bayağı zor ha. Bayağı zor.
Aynen, çok zor. Hadi bakayım, bir daha deneyeceğiz.
6. Onlu da verecek. Kesin 6. onlu.
3'te verecek ya, şimdi verecek. Hissediyorum. Ver. Vereceksin. Vermelisin.
Vermedi.
Vereceksin. Ya bu nedir ya? O kadar berbat. Aa!
Dolandırıldık la.
Akıyor bu akşam maşallah.
Vallahi
Yok yok, vermeyecek.
Aha yine bak.
Parça verdi.
Bence de parçacık aldım.
Oy, parça geldi.
Bir sefer şey yapsana, animasyonu geç yap. Tekli aç bir iki defa. Ama animasyonu geç yaparak.
Geç abla.
Oy, kıyafet geldi.
Büyü set geldi.
İyi.
Tamam.
Da geldi.
Boşluğu da geldi.
Oo.
İyi.
Ne yapsak, bug'ını falan mı bulduk?
O zaman
Abla tam şimdi geç yap. Yap yap şimdi.
yok, olmadı, o bir kere oluyormuş.
Tamam, bir sefer olur, abartmayalım. <laughs>
Hadi bak. Şöyle bir de tekli açayım
İnşallah
Heyecanlanma lan, sakin ol.
bari ya.
ortadaki yazı sıfırlandığında direktmen veriyor zaten. Yani
Olmuyor. Bir daha açıyorum.
Bu arada onu yapmak bayağı zor.
Gelebilirsin artık, gelsene ya, Allah'ın cezası.
Oha, ne diyor?
Geçirecek bize ya.
Bayağı zor bu arada gerçekten.
Aa, çıldıracağım, bir daha bir daha.
Yine geldi.
Pes etmiyorum.
Pes etmek yok bu AWM'yi alana kadar dönüş yok.
Artık gelmelisin. Gelmelisin. Oy, parçayla çanta geldi. İyi iyi.
O çanta geldi.
Bayağı iyi.
Çantası
Bayağı iyiymiş
Abla şu
da bayağı iyi
çanta.
parçaları
bu arada.
Aynen.
bana gönder de bu M4'ü bir 3 yapayım ya.
Bana para ver, bana para ver.
Başka isteğin <laughs> Azat.
Bana
Gelsin artık ya. Gelsin, gelmelisin. İlla 200 de verecek yani.
Galiba 200'den önce verecek.
Oy, bir parça daha geldi. Bir daha açıyorum.
Parça versin.
Ben de şöyle bir şanssızlık var. Parça veriyor ama silah vermiyor. Niye böyle yapıyor?
O bombayı da aldık.
Bu ne?
Paraşüt aldık sadece.
Flashmış, flash. Flash kullanmıyorum ki ben. Neyse.
Abla dur bekle. Ben bir 3 kulü bir elham buradan bir dua göndereceğim.
Bu da YouTube videosunu beğenenler için.
Hadi bakayım.
<laughs> Bu sefer full gümüş parçacı çıkacak.
3 kulü bir elham. Bak şu an çıktı.
Tamam abla, okudum üfledim. Haberi geldi bu arada göklerden. Tamam çıktı.
Hadi bakayım.
Çıkmadı.
Bu da videoyu beğenenler için gelsin.
Aynen, videoyu beğenenlere gelsin bakalım.
Hiçbir şey gelmedi ki.
Arkadaşlar beğenmemişsiniz bak, böyle olmuyor.
<laughs>
Sen bir daha okuma lazım.
Bence de sen bir daha okuma Azat.
Hayır, şimdi benim okuduğum duanın üstüne Nuri gelip de beğenenler için derse böyle olur. Belki beğenenlerden biri cenabetti. Bütün duayı bozdu.
Doğru bu arada.
Tamam,
Geliyor şu an, hadi bakayım.
Beğenenler için olsun. Hadi bakalım.
Mikrofona şey yapan kim, tecavüz eden?
<laughs> Tecavüz eden.
Kesinlikle Nuri bu arada, katılıyorum.
Benim için.
Deniz hadi bakalım senin için açayım.
Aldık başı yine.
Hadi gelmelisin artık ya, bir gel ya Allah'ın cezası. Bir dakika ya, fit geldi.
Aynı set mi? Ne veriyor acaba?
Aynı set.
Hiçbir şey.
Aa.
Tamam, sen bunu bana yollarsın.
Tekli açıyorum bunları da, ondan sonra bir UC yüklemesi yapıp geleceğim.
Abla bu kıyafeti de bana gönder ya. Çıplak kaldım ben.
Gönderim. Oy iyi.
O parçacık. Tamam dene bakayım.
Bence iyi, bayağı iyi.
Bir sürü materyalim oldu ama hala silahım yok.
Aldık yine.
Yine bir baş.
Keşke bu M4'ü sana gönderebilsem abla var ya. Gönderirim direktmen.
Aga be.
Aa, yine baş aldık kesin.
Hadi bir daha.
Hadi hadi.
Vermeyecek, illa zorlayacak ya.
Daha fazlası yok.
İnşallah gelecek, bekliyorum.
Yok.
Aa gelmiş UC. Ama ben de hala kontrol yazıyor.
Oğlum, bekliyorum,
Sizden birisi atmadı değil mi UC?
Bir dakika, şu an bir şey soracağım. Ona göre üstte. DC'den birisi attı mı UC?
Hayır.
Ben biraz Mehmet abi ya da şeyden şüpheleniyorum.
Yok ben daha atmadım da.
Abla ben attım.
Yalan söylüyorsun.
Sana sponsorum bundan sonra.
Hey Azat, kesin sen
Ya attıysam?
Ne kadar komik.
Bak şu an attım. Biz devam ediyorum. Hadi bakayım.
Azat sen önce bir don al.
Lan sus. 130 liralık UC'mi at.
Başlıyoruz. UC'miz gelmiş arkadaşlar. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hadi bir onun daha gelsin. Oy, bir parça daha geldi. Çanta geldi tekrar.
Geldi.
İyi. Hadi bakayım.
Ben bir diz çökeyim.
Kardeşim geleceksin, geleceksin.
Ellerimi de açayım.
Başka şansın yok.
Bence de. 200 de verecek ya, uğraştıracak. 200 de verecek yani.
Geç yapsana abla.
Olmadı. Geçme.
Al.
Geç geç.
Aynen şimdi geç yap.
Bak şu an kullandım o flash. Ayıptır ya, bu ne ya?
Sömürgeci PUBG yemin ediyorum sömürge.
Hadi gel artık ya, gel.
200'e 98'de vermesi.
Aynen, ben de bir öyle bir sinirlendim.
Aa,
Hadi bakıyoruz.
Bak bir dahaki onu da gelecek.
Ay.
Gelmezse ben hesabı bırakıyorum.
Bak bir dakika. Onlu değil, dur dur dur. Onlu değil. Bir aç. Bak. Beni bir dinle ya. Bak garanti gelecek.
Ya oğlum tek attım ayağım yapacağım.
Hayır dur dur. <laughs>
<laughs>
yemezler
Olmadı
Ben böyle
kardeş.
ya. Olmadı, dur dur.
dolandırıcılık görmedim ya.
Hadi yap. Bir yap. Bir yap.
Aa geldi bak geldi.
Abla tek
Bakalım hadi hadi.
Lan!
attın. Aman tanrım.
Oy vallahi geldi.
Oy.
Ben çantayı verecek sandım ya.
<laughs>
Ya tipe bak ya, kıyafeti iğrençmiş.
Uy.
Hiç beğenmedim.
Bu kap.
Abla o 5 klasiğinde hatır kalmasın ya. Yapıştır gelsin.
Uy, işte gönlümün efendisi geldi.
Üf geldi bakalım. Kaça
Öldürme efekti
Uy.
kadar gelir?
efsaneymiş. Gelişmiş suret böyle. Ölüm duyurusu böyle.
Ölüm duyurusuna bir bak.
Silah süslemesi, nihai suret, yağma sandık.
Ya
Telefonu ölüm duyurusuna getirebiliyor mu acaba? Bir
Aynen.
Bir deneyelim bakayım.
yok, bir tane lazım. Nefes.
Öldürme efektini aldık. Gelişmiş sureti de aldım.
Azat abi erkeklik yap. Azat abi adamsan ölüm duyurusuna getir.
Ölüm duyurusuna bir tane daha lazım parça.
Abla şu klasikleri bir açsana, içime doğdu. Gelecek bir şeyler.
<laughs> Bu M4'e çıkartmamız yok mu?
Bence gelmeyecek.
Yok. <laughs> Sanmıyorum.
<laughs> Oh.
Abla peki çıkarsa bir 5000 UC'ye bana atman yok mu?
Var.
Azat, Azat sana var ya bak.
Çıkarsa Azat abi tekrar anılıyor. Çıkarsa Azat abi tekrar anılıyor.
Ablama şu an buz M4 çıksın ben anıracağım.
Groza'yı açsana.
Bak ben konuşuyorum.
Bir dakika abla dur, açma. Dur.
<laughs> Bu
Allah'ım ne olursun. 18 yıldır bak yüzüme gülmedin bir kereciktir.
<laughs> Bak ben
Abla aç. <laughs>
Teşekkür ederim gençler.
anıracağım.
Çıktı çıktı.
Anırma değil biraderim.
Hadi bakalım.
5000 UC hadi.
Hadi bakayım.
Hadi Azat bir 5000 de ben atacağım lan. Lan.
Hassiktir be. <laughs> Oğlum döndü ya, yemin ediyorum bağıracaktım bak o derece.
Bayağı iyi bu arada. Geldi sandın değil mi?
Evet.
Azat aklım çıktı bir an var ya. 5000 UC ne lan?
Oğlum donuna kadar alacağım senin, bekle.
Geç abla geç geç.
8K bastım, 8K.
Adam almadı lan.
Bakalım.
Abla geç deme, geç deme.
Tamam geç demiyorum hadi.
Ayıp oluyor ama. <laughs>
<laughs> Hadi Azat şimdi geç demeden bakıyoruz.
Ha, aldık başı.
Bak şu an verdi Azat, gördün mü?
Azat. Bu gülü koklarsın kanka bir ara.
Kas.
Bunu da giyersin Azat abi.
Azat.
Ay, ay.
Arkadaşlar hemen klan primlerine çökün.
<laughs>
Herkes ekmeğinde.
Ha, bu arada klana gelmek isteyenler Elif ablanın profilinden klana istek atabilirler.
Abla şey yapabiliyorsun.
Bu da saçma bir kıyafet ya.
Bu arada etkinlik bölümüne gelsene.
Arkadaşlar
Bölümüne gel.
Etkinlik geldi.
klana güzel kızlar alınıyor. Çirkin kız.
Oradan da set alabiliyorsun.
Bunu da alayım o zaman. İyi.
Ay o kıyafet çok güzel ya.
Oradan klasik sandık kupondan abla.
Onu ben de alacağım bu arada.
Ya bu daha iyi oldu sanki ya. Şu kıyafet nedir? Ne kadar saçma.
Kasaya uygun.
Böyle bak, sanki erkekler için gibi ya.
Kötü oldu ya.
Evet gençler, AWM'mizi aldık. Kıyafetimizi de bu şekilde kaskıyla, çantasıyla tamamladık. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Zilleri de tümü yaparsanız sevinirim. Nonolive'da her akşam 9'da yayındayız. Beklerim. Görüşmek üzere.
Ee?
Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.